Bana bir sistem lazım, en son oyunları oynatsın. Bana bir sistem lazım, eski Counter Strike gibi şu an itemların da değiştiği oyunlara girdiğim zaman akıcı olsun, rakipleri vurabileyim. Özellikle bu sistemde neyi değiştirdim? Anakartı yükseltirdim arkadaşlar. Biliyorum Türkiye'de anakart yükseltmek popüler bir öneri değil ama ben bunu yapardım. Daha çok U S B portuna ihtiyacım olduğu için. R T X beş bin elli sistem alınır mı? Bu sistemler gittikçe yaygınlaşmaya başladı. Şu an piyasada Nvidia GeForce R T X beş bin ellili sistemler özellikle çok dikkat çekiyor. Şu an bizim incelediğimiz sistem Sinerji'nin otuz bin altı yüz doksan dokuz T L'lik bir bilgisayar arkadaşlar. Bu sistem tavsiyesinde özellikle kullanılan ekran kartı kadar işlemci ve işlemci ile birlikte bunun D D R beş bir sistem olması da dikkat çekiyor. Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte yeni bir toplama bilgisayarı ile yine beraberiz. Technopat'a abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni sistemlerden haberdar olun. Özellikle masaüstü bilgisayar sevenler, oyun sevenler ve oyunun ötesinde bu tür bilgisayarlarla üretken işler yapmak isteyenler Technopat'ın zaten her zaman izleyicisi oldu. Bununla birlikte bu tarz sistemlerde biliyorsunuz ürünler, yeni ürünler geldikçe ve bazıları kampanyaya girdikçe piyasada değişiklikler oluyor. Benim şu an en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi de bu oldu. Nvidia'nın GeForce R T X beş bin elli ekran kartı yurt dışında iki yüz kırk dokuz dolara çıktığı için çok eleştirildi. Özellikle ürünün perakende fiyatı çok tartışıldı. Özellikle de dört bin altmış gibi ekran kartlarının halen güçlü olması, eski nesilde daha yüksek bellekli bazı ekran kartlarının beş bin elliye karşı avantajlı konumda olması ve fiyatların dengesizliği bütün bu eleştirilerin temelinde vardı. Ama bugün baktığımızda perakende olmasa da piyasada toplanmış olan R T X beş bin elli sistemlerin fiyatları çok cazip hale geldi. otuz bin T L civarında bulunan farklı konfigürasyonların birbirine göre artıları ve eksileri var. Burada da bu sistemi toplayan Sinerji bazı noktaları çok iyi analiz etmiş ve çok iyi bir işlemcinin stoğunu bulmasının yanı sıra sistemin D D R dört değil D D R beş olmasına özen göstererek bazı rakiplerin de önüne geçmiş durumda. Bu sistemin özellikle piyasada benzer fiyattaki sistemlere göre birkaç tane artısı var benim dikkatimi çeken. Bunu gerçekten alıcı gözle ve bir arkadaşıma tavsiye edecek gibi değerlendirdim. Tabii ki Türkiye'de fiyatlar hep değiştiği için biz yayınladıktan sonra durum değişebilir ama aşağıdaki bağlantıda kampanyalı fiyat ve inceleme tarihindeki değerlendirmeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla şu an rakip pek çok model benzer fiyatta beş yüz gigabayt depolama alanı sunarken bu sistem bir terabaytlık bir P C Express dört S S D sunuyor. Ama tabii ki bazı eksileri de beraberinde getiriyor. Bu anakartın P C Express üç sıfır S S D'yi desteklemesi beş bin altı bin megabayt saniye çıkabilecek, okuma hızı altı bin, yazma hızı dört bin beş yüz megabayt saniye olabilecek S S D'nin Pratik testlerde üç bin beş yüz bir megabayt saniye okuma ve üç bin üç yüz otuz dokuz megabayt saniye yazma ile kısıtlı kalmasına sebep oldu. Yani artılar ve eksiler hesaplı sistemlerde her zaman bir arada. Bunu bilmenizde fayda var. Yine kullanılan işlemci muhteşem, çok güçlü ve çok tavsiye ettiğim tam bir oyun bilgisayarı işlemcisi. Intel'in Core i beş on iki bin altı yüz K F modeli. Bu on çekirdekli, bunlardan altısı performans, dördü verimlilik çekirdeği ve altı çekirdeğin özellikle Hyper Threading'i de bulunduğu için on altı thread'de ve turbo frekanslarda dört nokta dokuza ulaşabilmesiyle bu sistem için çok iyi bir eşlikçi oluyor. Yine beş bin elli sistemlerde baktığınız zaman hesaplı işlemcilerin pek çoğu bazen daha yeni nesil olarak isimlendirilseler de eski nesil işlemciler altında yatan mimarileri daha eski ve de performansları bu kadar yüksek seviyelere çıkmayabiliyor. Zaten işlemcinin yüz yirmi beş wattlık T D P değerinden güçlü bir işlemci olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hem ön belleği hem frekansları hem de dediğim gibi performansı çok yüksek. Kullanılan ekran kartı M S I'nin GeForce R T X beş bin elli Shadow sekiz G O C ekran kartı. Çift fanlı bir model. Özellikle çift fanlı modellerin soğutmaları iyi mi kötü mü hep merak edilir. Testlere baktığımız zaman kırk beş derece, elli yedi derece ya da altmış derece gibi sıcaklıklarda çalıştığını görüyoruz. Ekran kartı sıcaklığı için bence mükemmel değerler. Tabii bunda kullanılan kasanın da bir payı var. M S I MAG FORGE yüz yirmi A B altmış beş kasası normalde bu kadar iyi bir havalandırma olmasa V R M'lerinde soğutma olmayan anakartta bu kadar güçlü yüksek frekansa çıkan işlemci kullanımını tartışmalı bulurdum. Ama M S I Pro H altı yüz on M E modeli L G A bin yedi yüzde D D R beş bir anakart, Micro A T X çok hesaplı. Dediğim gibi V R M soğutması yok ama kasa iyi soğuduğu için bu işlemciyi başarıyla dediğim gibi besleyebiliyor. Ama on iki bin dokuz yüz K takayım deseniz bu anakarta takmayın. Anakartı M S I'nin daha üst bir modeliyle yükseltin derdim. Çünkü anakartın limiti diyebileceğimiz bir noktadayız. Bunu söyleme sebebim tabii ki H altı yüz on M E anakart olması. Klasik Türk işi masaüstü bilgisayar toplamada olabilecek en hesaplı e, anakart yongasını seçmenin doğal sonuçları bunlar. İki tane D D R beş yuvası var. Bir tane P C I Express dört yuvası var X on altı. Tek bir tane M iki Gen üç portu var ki hızı test ettik. Ağ bağlantısı için Realtek'in R T L seksen bir on bir H gigabit LAN'ı kullanılmış ve üzerinde temel giriş seviyesinde bir ses yongası var arkadaşlar. dört tane U S B üç nokta iki Gen bir beş gigabit tip A, sekiz tane U S B iki portu var ve üzerinde RAM olarak Patriot'ın on altı gigabayt Venom D D R beş altı bin megahertz C L otuz RAM'i kullanılmış. Ben RAM'i çok beğendim. Hem altı bin megahertz hem C L otuz güzel değerler. Fakat tek kanal, tek model kullanılmış.
Bir tane on altı gigabayt yerine iki tane on altı gigabayt ile alırsanız ileride bu sistemi tekrar yükseltmekle de pek uğraşmazsınız. Kullanılan S S D'nin sadece bir terabayt olması değil, M S I'nin Spatium M dört yüz yetmiş Pro modeli olması da çok güzel arkadaşlar. Resmen indirimden S S D kapmış gibi oluyorsunuz. Bu çok güçlü bir S S D. P C Express dört dediğim gibi bu sistemde kullanılmış olması indirimin bir faydası. Normalde çok daha üst anakartlarda kullanılacak olan pro sistemlerde kullanılacak bir S S D rahatlıkla kullanabilirsiniz dediğim gibi. Soğutması adı Frisby olduğu için ön yargıyla yaklaştım. Frisby'nin F C L F on üç otuz dört C işlemci soğutucusu. Frisby genelde çok hesaplı aksesuarlar üretirdi. İşlemci soğutucusunda bir ünü yok arkadaşlar. Ama yüz yirmi milimetre fan, dört tane bakır ısı borusu ile, e, eski yüz yirmi milimetrelik Cooler Master'ın kullandığımız soğutucuları gibi ya da piyasadaki hesaplı soğutucular gibi işini çok iyi görmüş durumda. Oyun testlerindeki sıcaklığa baktığınız zaman oyunlardaki sıcaklığın altmış iki, elli bir, elli sekiz derecelerde olduğunu görüyorsunuz. Biz tabii bu oyun testleriyle yetinmiyoruz. Bunun ötesinde bir de Furmark stres testi yapıyoruz. Furmark stres testinde sistem, kasa iyi özellikle soğutulduğu için G P U maksimum iki bin beş yüz yetmiş iki frekansta yüz otuz watt güç tüketimiyle yetmiş bir nokta bir derece, ortalama yetmiş nokta altı derecede çalıştı. Özellikle Furmark testi sistemi yük altında bırakmak için çok önemliydi. Blender benchmark'ı yaptığımızda Blender çalıştırırken işlemci sıcaklığı ortalama yetmiş altı, maksimum doksan üç oldu. Junk Shop'ta da ekran kartı maksimum kırk bir, en fazla elli yedi nokta dokuz dereceye çıktı. Yani işlemci ve ekran kartında sıcaklıkları maksimumu zorladığımız zaman bile sistem özellikle kasa ve içeride ufak bileşenler kullanılmış, bol hava alan, güzel havalandırılan bir sistem olduğu için çok güzel bir şekilde soğudu arkadaşlar. Aynı zamanda böyle toz filtreleri de var. Bunları da zaman zaman temizlemekte tabii fayda var. Üstteki çok kirlenmeyecektir ama öndeki meşi arada çekmeniz lazım. Çünkü fanlar burada, tozlar buraya yapışacak. Ekran kartının soğutma sistemi bu sıcaklıklardan da anlayacağınız üzere iki fanlı olmasına karşın M S I Shadow iki X'te gayet güzel bir şekilde iş görüyor. Fan kanatları, ısı dağıtıcı yüzey, kendi kalitesi gayet iyi. yüz otuz watt T D P sessiz ve serin bir şekilde çalışıyor. Bu tarz sistem toplamaları yarışırken ilk feda edilen şey anakart ise ikinci feda edilen, hatta hiç göz önüne alınmayan şey de güç kaynağı ve kasa oluyor. Kasada M S I, güç kaynağı da M S I'nin M A G A altı yüz elli B N L modeli. Bunda bronz verimlilik var. yüzde seksen yedi nokta otuz beş aktif P F C'ye yüz yirmi milimetre sessiz bir fana sahip ve kaliteli bir güç kaynağı arkadaşlar. Özellikle güç kaynağının kendi verification yani doğrulamasına ve test sonuçlarına da baktık. Bu sistemi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Güç kaynağı testlerden gördüğümüz kadarıyla hem verimlilik açısından hem giriş çıkış voltajları hem de genel kullanıcı açısından bu sistem açısından fazlasıyla kaliteli ve güzel bir güç kaynağı arkadaşlar. Özetle sistemin Kasası, güç kaynağı, anakartı, ekran kartı bütün bileşenlerinde hem marka hem özellik olarak çok güzel bir uyum var. Tereddüt ettiğimiz bir iki noktada anakartın V R M soğutması olmaması gibi kasanın genel soğutmasıyla aşılmış görünüyor. Bu bağlamda bu sistem güzel, dengeli bir sistem diyebiliyoruz. Furmark testi ve diğer testlerde de bunu görüyoruz. Eksi olarak dediğim gibi tek kanal RAM kullanılması, S S D'nin anakart üzerinde maksimum potansiyeline erişememesi iki tane dikkatimizi çeken eksi, ama bir terabayt S S D sunulması kesinlikle bir artı. Anakartın yükseltmesini yaparsanız daha da fazlasını elde edersiniz. Eğer bütçeniz varsa bence bu sisteme bir RAM daha ekleyin ve anakart modelini yükseltin arkadaşlar. Bu sayede U S B portlarınız da artar. Diyeceksiniz ekran kartını yükseltmeme ne engel var? E tabii ki bütçe arkadaşlar. Yoksa bunun üzerine beş bin altmışlı beş bin yetmişli sistemlere bakacak bütçeniz varsa işler değişiyor. Şu an beş bin elli seviyesinde bu bütçede otuz bin altı yüz doksan dokuz T L'de ne elde ediyoruz ona bakalım. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi testlerine baktığımızda Ray Tracing Ultra, D L S S açık, Frame Generation kapalı bir şekilde minimum kırk beş, ortalama elli bir, maksimum altmış F P S elde ediyoruz. Frame Generation dördü açınca minimum yüz otuz altı, ortalama yüz elli üç, maksimum yüz yetmiş üç oluyor. Ray Tracing Overdrive'da D L S S açık bir şekilde Frame Generation kapalı da arkadaşlar yirmi yedi F P S'ye düşüyor. Ortalama otuz iki oluyor, maksimum otuz yedi oluyor ama Frame Generation dördü açtığınızda bu Overdrive'daki değerler minimumda yirmi beş benzer seyretse de ortalama doksan altı, maksimumda yüz yirmi bir oluyor. Yani tek bir tuş ile R T X beş bin elli önceki serilerde olmayan çoklu kare oluşturma teknolojisini açtığınızda bu D L S S'in en son dört sürümü içerisinde Frame Generation'ın yeni nesli Multiple Frame Generation çoklu kare oluşturma teknolojisi olarak geçiyor. Bunu açtığınızda arkadaşlar elliden yüz elli üçe, otuz ikiden doksan altıya çıkıyorsunuz. Bu inanılmaz bir değişim. Evet, bu ekran kartı kaslı bir ekran kartı değil. Bir beş bin yetmiş beş bin seksenin çok uzağında, beş bin altmışa göre bile performansı, çekirdek sayısı çok kısıtlı. Ama yeni teknoloji, yazılım teknolojisi desteklendiği için çok daha dediğim gibi çok eski ekran kartlarında olmayan bir şekilde Frame Generation'ı açtığınızda otuzdan doksan F P S'ye destekleyen oyunlarda çıkabiliyorsunuz. Yeni oyunları oynayacağım diyorsanız özellikle ve çok uzun süredir sistem yenilemediyseniz, üst seviye ekran kartlarına da bütçe yetiremiyorsanız şu an sistemin fiyatı içerisinde bu dediğim tek tuşla kareyi arttırabilmek inanılmaz bir özellik. Ve hayır, kuracağınız kare arttırma yazılımları bu işi aynı şekilde yapmıyor. Çünkü Nvidia burada gecikme değerlerini O çoklu arttıran kareyi çoklu arttıran düz yazılım teknolojileri çok gecikme eklerken çok makul derecede gecikmeyi on milisaniye ya da yirmi milisaniye arttırarak kareyi arttırıyor. Tabi bunun bazı limitleri var. Özellikle de F P S'de rekabetçi oyunlarda bunları hiç açmadan da test ettiğimizi söyleyeyim. Birazdan geleceğiz zaten. E A F C yirmi altı Ultra ayarlarda minimum yetmiş beş, ortalama yüz kırk iki, maksimum yüz elli yedi, yüzde birde seksen dört, bin devirde otuz bir F P S veriyor. Formula bir iki bin yirmi beş Ultra High, D L S S açık, Frame Generation kapalı, minimum on bir, ortalama elli üç, maksimum yüz bir F P S iken Frame Generation dördü açınca minimum altmış sekiz, ortalama yüz kırk sekiz ve maksimum yüz doksan yedi oluyor. Formula bir iki bin yirmi beş Ultra Max, Ultra High'dı, Ultra Max'ı aldık. Path Tracing, D L S S açık, Frame Generation dört açık, minimum altmış, ortalama doksan bir, maksimum yüz yirmi sekiz F P S veriyor. Niye bu oyunları yapıyoruz? Özellikle de sistemi kastıracak bazı oyunları test edelim istediğim için Marvel Rivals'ı arkadaşlar önerdiler ve bunu devamlı yapıyoruz. Ultra ayarlarda D L S S açık, Frame Generation kapalı, ortalama elli dört, yüzde birde yirmi bir F P S veriyor. Ama Frame Generation dördü açınca ortalama yüz altmış ve yüzde birde seksen yedi oluyor. Counter Strike iki bu bahsettiğim hiçbir şeyi açmadığımız, ayarları düşürdüğümüz, düşük ayarlar, Fidelity F X kapalı, minimum altmış altı, ortalama yüz altmış beş, maksimum iki yüz elli altı F P S, yüzde bir F P S seksen, binde bir F P S elli altı arkadaşlar. Valorant düşük ayarlar, minimum iki yüz on bir, ortalama üç yüz, maksimum üç yüz yetmiş bir, yüzde bir yüz elli sekiz, binde bir altmış bir F P S. Bana bir sistem lazım, en son oyunları oynatsın. Bana bir sistem lazım, eski Counter Strike gibi şu an itemların da değiştiği oyunlara girdiğim zaman akıcı olsun, rakipleri vurabileyim. Evet arkadaşlar, bu güncel D D R beş RAM'lere sahip olan sistem bunu yapabiliyor. İşlemci eski nesil gözükse de yeni isimlendirmeli ama eski mimari kullanan işlemcilere göre hala sağlam vuruyor. Ben stoğunu buldukları için tebrik ederim. Yani talep gören bir işlemci bu arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Üzerine çıkan modeller birden fazla nesil olmasına rağmen performansı çok iyi dediğim gibi. Artı ve eksileri zaten vurguladık ama bir kez daha üzerinden geçeyim. Bu videolarda mümkün mertebe objektif olmaya, bu fiyatlarda sistem alacak arkadaşlarımıza tavsiye verirken ki değerlendirmeleri doğru yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü benim de çok sevdiğim dostlarım var. Fakat her birine tek tek tavsiye verirken tabii ki doğal olarak yazmaya yetişemediğim için aslında bu videoları hep referans olarak yapıyorum. Ve biri sorduğunda dediğim gibi kim sorarsa sorsun alıp videoyu abi videoda her şey olduğu gibi anlattım diye gönül rahatlığıyla yollamak istiyorum. Bu videoda yine aynen öyle arkadaşlar. Diğer sistem toplamalarda ve videolarda olduğu gibi artısı eksisi çok belli. otuz bin T L civarı bütçeniz varsa, güncel güzel bir sistem almak istiyorsanız, ağırlıklı olarak bin seksen p oyunculuğa bakıyorsanız bence bu sistemi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Kendim özellikle bu sistemde neyi değiştirirdim? Anakartı yükseltirdim arkadaşlar. Biliyorum Türkiye'de anakart yükseltmek popüler bir öneri değil. Ama ben bunu yapardım. Daha çok U S B portuna ihtiyacım olduğu için. Ama bu işlemciyle bu RAM'e sadece bir tane daha RAM ekleyerek bu sistemi çok rahat bir şekilde kullanırdım. Fiyatına göre de aldığım performans ve özellikle soğutmadan da çok memnun kalırdım. sekiz gigabayt ekran kartının yetmeyebileceği yerlerden endişe ediyorsanız Last of Us ve Hogwarts haricinde dokuz gigabaytın üzerine çıkan oyunlar az. Genellikle bu ekran kartıyla şu an oynayamayacağınız hiçbir oyun yok. bin seksen p bir sistem için bence çok güzel. Yani arkadaşlar R T X beş bin elli milli ekran kartımız olabilir mi? Perakende satış fiyatıyla değil ama bu tür toplama sistemler içerisindeki fiyatıyla, şu anki kampanyalı fiyatıyla cidden hakimiyet kazanmaya başladığını görüyoruz. Ee, rakip modellerde fiyat indirimlerinin gelmesi gerekecek bununla rekabet edebilmek için. Çünkü Nvidia'nın R T X ekran kartlarındaki sürücü desteği, sorunsuzluğu ve masaüstü kullanımı halen çok tercih ediliyor. Tabii ki rakip kampta da çok güzel sistemler var. Şu an piyasada çeşitler, alternatifler var ama bunun da çok güzel bir sistem olduğunu tekrar vurgulayalım. Bütün olay artık bu fiyat bandında bin iki bin lira ya da yüzde on ne ediyor? üç bin lira oluyor. yüzde on civarındaki kampanyadaki fiyat oynatmalarda ve stokta bitiyor. Ama şu an dediğim gibi sisteme ihtiyacı olan, alacak olanlar için kampanya dönemindeyken çok iyi olduğunu tekrar söyleyebilirim. Devamı için de Technopat'ı takip edin. Hem tavsiyelerimiz, hem makalelerimiz, hem haberlerimiz tam gaz devam ediyor. Hem yorumlarda sorabilirsiniz hem de Technopat Sosyal'de konu açabilirsiniz. Güncel piyasada satılan bütün sistemleri, kampanyaları her zaman değerlendiriyoruz ve en iyilerini birlikte seçmeye çalışıyoruz. Peki bu sistemi özellikle Sinerji'den alıp güvenebilir miyim derseniz de yıllardır piyasada iş yapan güvenilir bilgisayar firması arkadaşlar Sinerji. Bizim de özellikle gittiğimiz, ziyaret ettiğimizde piyasada özellikle elinde stoklu ürün bulunduran, kaliteli ürünleri, malları getiren, aradığımızı bulabildiğimiz sayılı mağazalardan bir tanesi. Bu bağlamda gönül rahatlığıyla markayı da satıcıyı da tercih edebileceğinizi söyleyebilirim. Ben şu ana kadar alışverişlerimden hep memnun kaldım. Tabii ki yorumlarda sizlerden de katkılarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.